Merhaba, ben Porçay. Bugün Arburdurland'de gezeceğiz. Bakalım bugün hangi kişilere ban atacağız.
Meto çay, meto çay, meto çay.
Bunda harika bir esik. Amına kodumun evladı. Gözüm ağrıdı ananı sikeyim. Aa! Aa! Amirim gömlek iyi mi sizce? Oho.
Kitap bile pastaymış.
Award veremiyor muyuz ya buna? Upload attım kardeşim, yeter mi?
Ya sabır amına.
Ya adam gibi orospu çocuğu demek var. Veledi zina o e oç. Ya eforsuz post diye ben buna diyorum. Yani kaç gün vereyim sana ya?
830 gün ban.
Oç oe. Popüler kültür kölesi alıp OE'yi kullanmak geçmiş sahip bak. Bu oe oç yeni mizah beyler.
Ben seni tanımıyorum ki abi ben.
Mizahsa komik değil yani, yapmayın bir daha. Boykot ediliyormuşuz, ne yapacağız şimdi? Thank God. Hindistan Türkiye'yi boykot et. Yani Hindistanlıların tarihine bakmak gerekirse aslında. Ben bunu çalarım lan.
Ise halkımın nerede olduğunu öğrendim. Onları kurtarmak için ant içtim ve yola koyuldum.
Bu Türk destanında aslında anlatılma. Ho ho, güzel çizim. Aa, Ebabil de koymuş.
Gaflet çok severim.
Çok güzel olmuş kardeşim.
4.
You are the youngest person ever.
<laughs> Onun Bu ne? Ben obez miyim? Ellerine sağlık kardeşim, inşallah ellerin kopar. Yani o kadar çeviri hatası var ki şurada. Ben bunu çalarım lan. Arkadaşımla şehrin en kalabalık kafesinde otururken bak şimdi Kadıköy Boğası alacağım deyip elini yumruk şimdi gerilmeye başlamıştır. <laughs> Hayır hayır.
Neyse diğer fotoğrafa geçelim.
Geri zekalı mısın çocuk? Bana böyle şeyler vermeyin. İnanılmaz bir boş yapma kapasitem var bu konular hakkında. Evet, ben de orada öyle demiştim zaten. Allah ya. Burası Brain and hayvanlar çöplüyor. Bak mesela atıyorsun bunu. Sen de yardım etmiyorsun. Erkan abi şaka yaptım.